Selam arkadaşlar, herkese merhabalar, ben Serkan Yıldız. Bir ilginç tavsiye videosuyla daha beraberiz. Bu ilginç tavsiye bir otel tavsiyesidir. Sessiz, sakin bir otel olan Burla Han Otel'den bahsedeceğim. Otele giriş yaptığınız andan itibaren sakinlik ve huzur sizlere eşlik ediyor. Güzel dizayn edilmiş mimarisi, hoş detaylarla dolu süslenmiş duvarları, temiz ve düzenli odalarıyla güzel hizmetler sunmakta. Çeşitli odalara sahip olan otelde isterseniz çocuk park yatağı da alabiliyorsunuz. Odalarda ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz her şey mevcut. Özellikle denize bakan odaları güzel bir manzaraya sahip. Yeterince sosyal yaşam alanına sahip olan otelde ana fikir sessizlik, sakinlik ve huzur üstüne kurulmuş. Bu sebeple otelde spor sahası ya da çocuk oyun parkı bulunmamakta. Rengarenk çiçekler, rüzgarla dans eden ağaçlar ambiyansı tamamlıyor. Otelin kahvaltı ve yemek hizmeti oldukça başarılı. İçecekler sınırsız, dondurma sınırsız ve yemeğinizi ister içeride ister dışarıda yiyebiliyorsunuz. Güzel bir salıncak, güzel bir hava, güzel bir akşam. Gelelim sahile. Hemen ayağınızın altında bulunan güzel bir plaj, yeterli sayıda şezlong ve şemsiye bulunmakta. Aynı zamanda uzun bir iskelede yer alıyor.
Denizin dibi ve sahil kumdan oluşmakta. Bu da oldukça güzel bir detay. Denizle ilgili eleştirim suyun serin, havanın rüzgarlı, otel plajında tabanının çok yumuşak olması. Renkteki farklılığı görüyorsunuz. Bu arada önemli bir detay, otelin hemen yanında güzel bir balık restoranı var. Mutlaka deneyin. Yine sizlere tavsiyem Urla çevresindeki birçok güzel plaja sahip olan yerlere gitmeniz. Makul fiyatlı olan Burla Han Otel'in arka tarafındaki zemin katındaki birbirine bitişik olan odalardan da ayrıyetten memnunuz. Biz üç aile gittik, yan yana kaldık ve güzel sohbetlerin döndüğü bir ortam oldu. Sizlere de tavsiyem, eğer kalabalık giderseniz bu arkadaki odaları değerlendirin. Burla Han Otel'in bir diğer artısı da Urla'da bulunması. URLA İzmir'in bir ilçesi ve yakınında Çeşme, Alaçatı gibi oldukça muazzam yerlere sahip. Biz konaklama süresi boyunca her akşam bir yere gittik. Çeşme ve Alaçatı'ya mutlaka uğrayın. Memnun kaldığım Urla tatilinden sizlere seslendim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, gelip gördüğümüz, memnun kaldığımız Burla Han Otel'den sizlere seslendim. Ee, sizler de değerlendirirsiniz ve gelirseniz eğer bir gün yorumlara yazın ya da buradaki kişilerle tanışmış oldum. Ee, bunun tavsiyesiyle geldim derseniz de belki bir güzellik yaparlar. Ee, diyorum. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Ee, teşekkürler.